Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Nulls Brawl yani A P K Brawl Stars'ın yükle, yüklenimini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Google'a giriyorsunuz. Chrome'a da Google'a da girebilirsiniz. Bu izleyelim diye yapmıştım. İşte tamam. Arama yapın diyorsunuz ve buraya Null Nulls Brawl A P K yazıyorsunuz arkadaşlar. K yazıyorsunuz arkadaşlar. Basıyorsunuz. Şimdi burada Nulls A Nulls Brawl A P K kırk bir nokta yüz elli elmas hilesi çıkacak arkadaşlar. Ana basıyoruz. Bastıktan sonra önümüze böyle bir ekran çıkıyor. Tamam. Sonra biraz yukarı kaydırdığımızda dosyasını tekrar indirmek istiyor musunuz diyor. İndire basıyorsunuz aşağıdaki indirme ve oluyor. Arkadaşlar, Nulls Brawl'ın özelliklerini falan göstereceğim. News Time. Arkadaşlar, bütün karakterler sizde olmuyor ama bir milyon tane elmas var ve bunda bu paket Upgrade All Brawls'a basarsanız bütün bütün şeyleriniz bütün karakterleriniz full seviyeli olacak. Eğer anlık All Brawls'la ba, Brawl'la basarsanız da bütün karakterler sizde olacak. Ben şöyle yaptım arkadaşlar. İlk önce onluk All Brawls'la bastım. Sonra Upgrade All Brawls'a bastım. Ve bütün bunlar geldi. elli dörtte elli karakter. Arkadaşlar, hmm, isterseniz eğlencesi kaçmasın diye bir sürü mega kutu veya şu paketten de alabilirsiniz.
Mesela böyle. Ben bu paketten almıştım. yüz kırk tane mega kutu açmıştım. Tabii çok da sıkılmıştım. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereyim. Bunlar var. Robot işgali, duello, hesaplaşma, elmas koşusu, çift bale, gol vuruşu yani savaş topu, kuşatma, ödül avı, kupa hırsızlığı, sıcak bölge ve alışı var. Aslında şunları da bilmeniz gerekiyor. Bunlar, bu haritalar aslında başka haritalar da var. Mesela voleybol. Voleybol, sonrasında basketbol. Bu kadar, bu kadarlığı var. Şimdi burada kostüm şeyleri yok arkadaşlar. Ama şöyle seçebilirsiniz. Dene kısmından yanında böyle bir şey var, kıyafet yeri. Ona basıp böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir karakter açtığınızda zaten onun onun her yani her her şeyi geliyor. Her kostümü geliyor. Her kostümü geliyor. Mesela ben Mortis çıkarttım diyelim. Baktım her, her kostümü gelmiş.
I bring you the gift of darkness. I believe you got boned.
Arkadaşlar şimdi maçlara bakalım. Bu, bunu yüklemek çok kolay. Eğer olmadıysa yerinizi boşaltmanız gerekiyor. Yani oy, oyunlarınızın bazılarını silmesi gerekiyor. Yine olmazsa şey yeni, yeni bir telefonda denemelisiniz. Bu sadece Samsung'larda oluyor. Yani Samsung'larda değil de Google olan telefonlarda oluyor. Şimdi kolay para diye bir modumuz var. Ona giriyoruz. Hoba. Hoba. Arkadaşlar böyle de oynanıyor. Tabii bütün yıldız güçleri de sizde oluyor. Onu dedim mi bilmiyorum ama. Hadi. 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 Kupayı çaldık.
Sneaky time.
Patlamış mısır. Hayır hayır hayır. Uzaklaştırmam gerektiğini biliyordum.
Hashtag winning.
Tabi ondan da bir şey olmaz ve kazandık. Arkadaşlar size kazanınca yüz on kupa veriyor. yüz on kupa. Ha bir de kupa yolunda da hiçbir şey vermiyor. Sadece sizde hepsi var. Yani düşünün. Bir elli bin kupaya geldiniz bile. Ve sizde her karakter olduğunda bu profilleri de açabilirsiniz. Mesela bunu. Bunu. Alt, alt değiştirimi dört gün dört saatmiş. Ama siz direktmen değiştirebilirsiniz. Yani oyuna girince. Ya da arkadaşlar benim grubum kulüp yani kromatikler haya, sarı hayalet emojisine basarsanız gelebilirsiniz kulübüme. Takım, kulüp vesaire işte. Kromatikler grubunda birlikte oynayabileceğiz ve birlikte konuşabileceğiz arkadaşlar. Tabi mesaj maçlar da var. Mesela diyelim merhaba diye mesajlaşabiliriz arkadaşlar. Huu. Şey arkadaşlar, bir de kupa yolunda İsterseniz bunu alın. Bu zaten ben, bizde var. Veya her kupa yolu bizde. Başladığından beri de bizde. Ya yani herkes her şeyi bizde. Onun yerine ro rozetin yerine şey alalım diyor mesela. Bunu al diyor. Her rozet bizde var. Bakın. Her rozet var bizde. Her rama, her rozet. Arkadaşlar her rozet. Yüzden fazla var. Yani iki yüzden üç yüzden de fazla olabilir. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Ve bunu yüklemek istiyorsanız bu videoyu izleyin. Deneyin. Ve bende olduğu gibi Nulls Brawl'ı yükleyin. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Ama like atmayı sakın unutmayın ve abone, bildirim zillerini açmayı da unutmayın. Hadi görüşürüz.